Bugün ne anlatayım doktor? Kızının gözleri önünde öldürülen bir anneyi mi? Yoksa son sözlerinin yaşamak istiyorum dediğini mi? Ve insanlığın böylesine yok olduğunu mu anlatayım? Böylesine güzel gökyüzünün nasıl kana boyandığını mı? Yoksa hırsı için ruhunu ebedi satanları mı anlatayım? Zalimlerin çıkardığı savaşta ölen onca çocuk, kadın, onlarca masumları mı anlatayım? Bugün ne anlatayım doktor? Muska satarak dini kullanan bir mollayı mı? Yoksa ona karşı olduğu için linç edilen Farkundayı mı anlatayım? Henüz on sekiz yaşında yirmi dokuz yerinden bıçaklanan Münevver'i mi? Yoksa bedeninin kesilerek gitar kutusuna konulduğunu mu anlatayım? Ya da geç kaldığı evine gitmek isteyen Özge Can'ı mı? Ve cani minibüs şoförü tarafından öldürülüp bileklerinin kesildiğini mi anlatayım? Ya da insanlığın öldüğü bu zalim dünyayı mı? Anne ölme diye bağıran küçük bir kızın feryadını mı? Ya da terk edilen bebekleri mi anlatayım? Sokakta kalanları mı? Mazlumları, masumları mı anlatayım bugün? Karakterini menfaatlerine göre şekillendiren zavallıları mı? Ya da onca nimet varken kul hakkı yiyen zalimleri mi anlatayım? Merhametsizlik kılıcı çeken vicdansızları mı? Dostluğunu alçakça satanları mı anlatayım bugün? Ne anlatsam, ne anlaşılır doktor? Anlamadığım şey, dünya zorba, dünya zalim, acımasız ve merhametsiz artık.
Ağzına yüreğine sağlık. Hakikaten çok anlamlı, sözleri bir o kadar önemli olan bir şiir.
Teşekkür ederim. Evet.
Böyle bir şiirle açmaktan gurur duyuyorum ben de. Efendim merhabalar Dokun Hayata stüdyolarınızdan, stüdyolarınızdan.